Hasan hadi oğlum. Gel şu ürünleri taşıyalım kimse gelmeden.
Tamam usta.
Yavaş yavaş yavaş. Oğlum ürünleri yavaş bırak oraya bak. Aman ha. Dolar yükselince işimize çok yarayacak.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Usta, başka hangi ürünler alayım? Hayırdır usta? Ne iş bu?
Ne olacak hemşerim? Zam geliyor. Malları depoya kaldırıyoruz.
Ya sonra peki?
Sonrası var hemşerim. Zam geldi mi yeni fiyatla satacağız.
Desene yine olan vatandaşı olacak. Neyse hadi sana iyi saklamalar.
Sağ ol sağ ol. Şuna bak ya. Ne diyor lan bu?
Bana bak be, maşallah maşallah.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buyur abi, ne istemiştiniz?
Ya burada niye ayrı ayrı fiyat var?
Abicim sen kağıda bakma. Bu dolar 3 lirayken, bu dolar 5 lirayken, bu dolar ise 8 lirayken, şimdi ise 10 lirayken.
Allah Allah. Ya burada niye satılık değildir yazıyor? Süs diye mi koydunuz?
Yok birader, zam gelecek. Fiyatlar belene kadar satılık değil.
Allah Allah.
Aynen öyle abicim.
Desene yakında nefes almaya da zam yaparlar. Neyse hadi sana kolay gelsin.
Aman yükselsin dolar.
Ya kardeşim olur mu o fiyata ya? Bana gelişi bile o kadar değil. Yani sen benim zarar etmemi mi istiyorsun? 100 liradan aşağı olmaz kardeşim. Olursa gel anlaşalım. Haydi kolay gelsin. Oo Mahmut, hangi rüzgar attı seni buraya?
Rüzgar değil, lodos attı. Neyse boş ver onu bunu da sen ne yapıyorsun?
Hiç sorma be Mahmut. Bu insanlarla uğraşmak kadar zor bir şey yok. Bedava araç versen yine yaranamıyorsun.
O niye Necati?
Niye olacak? Adama fiyat veriyorum, fiyatı beğenmiyor. 100 bin lira dediğim aracı daha düşük fiyata istiyor. Bedavaya mı vereyim?
Allah Allah.
Aslında cayması için o fiyatı veriyorum. Doların yükselmesini bekliyorum. Dolar yükseldiği zaman iki katı fiyat vereceğim. Baksana araç bu. Değmez mi sence?
Sen de çok fazla istiyorsun sanki Necati.
Yüksek mi? Sen ne anlarsın be? Şu anki piyasa bunu götürüyor.
Sen de mi be Necati? Ulan biz kime güveneceğiz? Kazıklayan kazıklayana. Vatandaşı düşünen hiç yok. Gerçekten hayat yaşanmaz hale geldi. Allah yardımcımız olsun. Neyse hadi sana kolay gelsin.
DJ Numan Karaca.